Ah siktir. Ah siktir.
Gel in sen.
Abi kontağı kapat istersen. Çalışıyor motor.
He?
Benzin benzin akar bak abi, kontağı kapat istersen.
Çalışıyor, sen uzaklaş. Ne olur ne olmaz, benzin benzin akıyordu, uzaklaş.
Ablam iyi misin? Abi sen kontağını kapattın mı? Benzin akıyor galiba. O kontak kapansın yanar manar. Ah siktir. Ah siktir.
Gel in sen.
Abi kontağı kapat istersen. Çalışıyor motor.
He?
Benzin benzin akar bak abi, kontağı kapat istersen.
Çalışıyor, sen uzaklaş. Ne olur ne olmaz, benzin benzin akıyordu, uzaklaş.
Ablam iyi misin? Abi sen kontağını kapattın mı? Benzin akıyor galiba. O kontak kapansın yanar manar.